Çok düşülüyor da ondan. Annemi bir görseniz. Beril sucuğum aman üşüme. Beril sucuğum aman terleme. Beril su acıktın mı kızım? Hayır yavrum, uyku saatin geldi. Çok koşma, yorulursun. Bıktım canım, bıktım. Şöyle dilediğinizce koşamaz, eğlenemez, oynayamazsınız. Ama ben de annem yok değil mi? Duymasını istemem. Hani bir naz bir naz görmeyin. Anneciğim üşüyorum. Ay terledim. Bunu yemem, şunu yemem. Geçenlerde başıma öyle bir şey geldi ki yemek konusunda naz yapmamaya karar verdim. Genellikle anneciğim yemekleri sıralar. Sonra başlar. Kızım bundan ye, kızım şundan ye, kızım tatlı ye, kızım meyve ye. Ben de de nazlanma başlar. Canım bunları istemiyor, yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim dedikçe anneciğim yeni yemekler bulur getirir. Sonra beni yalnız bırakır. Ben de ondan şundan birazcık atıştırırım. Zavallı anneciğim gelir. Ey Allah'ım, bu kız yine bir şey yemiş diye söyler ve sofrayı toplardı. Ah nerede o günler? Meğer ne güzel günlermiş. Değerini bilememişim. Anneciğimin sabrını taşırmasaydım olmaz mıydı? Olmazdı. İşte şimdi size başıma gelenleri anlatacağım. Anneciğim yine sofrayı çeşitli yiyeceklerle doldurdu. Kızım bundan ye, kızım şundan ye demeye başladı. Ben de de nazlanma başlar. Canım bundan istemiyor, yemeyeceğim. Herhalde annemin burasına geldi ki ya demek karnım tok ha öyle mi deyip sofrayı topladı. Ben hiç aldırmadım. Nasıl olsa biraz sonra beni annem de çağıracak. Fakat bunda yanılmışım. O gün annem beni akşama kadar çağırmadı. Önüme de en sevmediğim yemekleri koymaz mı? Geldi o yemekleri ye bakalım. Koşmuş, oynamış, yorgunluktan bitkin düşmüşüm. O yemekler bana nasıl lezzetli geldi bilemezsiniz. O günden beri bir daha yemem sözünü etmedim. Annem yemekleri kaldıracak ki öyle bir yiyorum ki.
Biraz mü Biraz müziğe di- ne dersiniz? Bu yazın hit şarkılarından biri olan Galaksi eşliğinde sınıfımızın Baharat Kızlar ekibi dans gösterileri ile karşınızda.
Ağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni aşırı toplamadan bana gel, sorma, soru durma beni tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun değil mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum, su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum, yaralarımı sarım, tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni aşırı toplamadan bana gel, sorma, soru durma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni aşırı toplamadan bana gel, sorma, soru durma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi? Kulun oldum, kapına kölen oldum, yaralarımı sarım, tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni aşırı toplamadan bana gel, sorma, soru durma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni aşırı toplamadan bana gel, sorma, soru durma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi? Sorma, soru durma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleketlere zehirler artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Kurt T
Arkadaşımıza teşekkür Arkadaş
Kız evlere varar. Beraber.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Tekerlemeler bizim bayramı süresinde bizim en büyük kılavuzumuz oldu.
Sesini ve var aferin bakalım.
Ezberlemek çok zorlansak da sınıfça en sevdiğimiz tekerlemeyi seslendirmek üzere Nazlı Canbaz arkadaşımız sahneye geliyor.